Merhaba arkadaşlar. Bugün 490 TL'lik kart kazıyacağız. Bir tane megayı 1'e düşürdük bugün. Dün 6 tane mega altın kazıdık. Hiçbirinden ikramiye bulamadık. Kötü bir video çektik dün. 2 tane her yönden kazıyacağız. Bir tane altın gol, bir tane milyonerler, 2 tane süper altın bir arkadaşımıza, bir tane de 30'a katla kazıyacağız. Kazımaya başlayalım. 30'a katladan. İlk kartımızı Cengiz Naci Keskinkaya. 30'a katla kazıyoruz arkadaşımıza. 23, 44, 14, 32 ve 3. Bol şanslar. 22, 25, 49, 6, 37, 38, 42, 46, 7, 19, 45, 34. Rakamlardan herhangi bir ikramiyemiz yok. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslarda parayı bulduk. 150 TL. Taç ve yüzük. Evet. Buradan bonus kısmından 150 TL ikramiyemiz çıktı. Teşekkür ediyoruz arkadaşa. Sebiha Elgin. Arkadaşımıza iki tane süper altın kazıyoruz. 60, 120, 1500, 1500, 5000, 60. 60. Evet, 60 TL'miz çıktı. 5000 ve 300. Bonuslara bakalım. Kolye. Evet. Bonus kısmında bir parayı bulduk. 60 da buradan 120 TL. Diğeri elmas. 120 TL de buradan çıktı. İkinci kartımızı kazıyoruz. Sebiha Elgin arkadaşımıza. 1500, 1500, 5000, 500. 2 milyon 20 bin 500. 120, 30, 20 bin. Evet, buradan herhangi bir ikramiye yok. Taç, kolye, atnalı. Bu kartımız boş çıktı. Asuman Kaya. Arkadaşımıza milyonerler kazıyoruz.
35, 48, 1, 42 ve 13. 15, 31, 20, 34, 35 var, 46, 6, 23, 14, 7, 26. Son sıramız 27, 22, 16, 40 ve 38. Evet, buradan herhangi bir ikramiye bulamadık. Ayla yürüyen arkadaşımıza altın gol kazıyoruz. 2'ye 5 maşallah, hemen 2 attık, 5 yedik. 6'ya 8, 7'ye 3. Evet, bir gol attık. 5'e 6, 3'e 7, 3'e 6 ve 2'ye 3. 7 3 çarpı 1 100 TL. Evet. 100 TL de buradan ikramiyemiz çıktı. Tayfun Şenol. Her yönden kazıyoruz arkadaşımıza. Çuval, kolye, zar. Üçü de ayrı oluyor. Zar, zar, çuval. Buranın zar geleceğini tahmin ettim ben. Şu sıralı, evet, sıralı çuvalı bulduk. Ama zardan da tutturmuşuz. Evet evet, bak göremediydim onu. Şurayı bir kazıyalım. 50. 50 de buradan 100. Bari sen 50. 100 olsaydın ya. Evet. 200 TL de buradan ikramiyemiz çıktı. Ercan Uşaklı. Her yönden kazıyoruz. Arkadaşımıza bol şanslar. Taç, yat, pasta. Pasta, taç, çuval.
Evet, sıralı pastayı bulduk. Cüzdan, taç. Taç şurada olsaydı orayı da bulmuştuk. Bakalım ikramiyemiz 100. 100 de buradan 200 TL ikramiye çıkardık buradan da arkadaşlar. Başka ikramiyemiz yok. 200 TL de buradan çıktı. Son kartımız. Dün 6 tane kazıdık. Bir tane bile ikramiye bulamadık. Mega altınımız. Bahattin Dülger arkadaşımıza kazıyoruz. 8, 12, 23, 25, 3 ve 28. 1, 21, 29, 18, 16, 4, 7, 26, 14, 13, 10, 22, 30, 11, 5, 2, 27, 15, 20, son rakam 6. Rakamlardan herhangi bir ikramiye isabet etmedi. Bonuslara bakalım. Kedi, araba, atnalı ve yıldız. Bu kartımız boş. Arkadaşlar 490 TL'lik kart kazıdık. Buradan 120 TL. 60 60 60 da diğerinden 120 TL. Yüzde buradan 220 TL. 220. 150 de buradan 320 370 TL. 200 de buradan 570 TL. 200 de buradan 770 TL ikramiye kazandık. 490 liralık kazıdık. 500 diyelim. 700 260 TL karımız var. En azından Kaybetmedik. 270 TL mi? 270 TL şeyimiz var arkadaşlar. Karımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kart istemeye devam. Kaç günümüz kaldı? 4, 5, 5 günümüz kaldı. 5 gün daha kart kazıyacağız arkadaşlar. Dilediğimiz kartları yazıyoruz yorum bölümüne.